Nedenle belki bizim buraya yetkisi var yani.
Psikososyal destek veriyormuşuz. Haberim yok.
İskenderun Belediyesi Engelsiz Atölyemizde her zaman sağ olsun sosyal hizmetler yanımızda. Desteklerini bizden esirgemiyorlar. Sağ olsunlar ayda bir veyahut da işte aralıklı böyle gelip bizleri ziyaret ediyorlar. Yılmaz Balaman Müdürüme ben bu ziyaretlerden dolayı teşekkür ediyorum. Her zaman için engelliler sosyal hizmetlere bağlı birim. Engellilerin ne sıkıntısı, ne sorunu, yani çözülecek ne konusu varsa onlar bize destekçiler. Bu konuda Aile ve Sosyal Politika Bakanlığı'na ve sosyal hizmetlerin bütün birimdeki çalışanlarına ben teşekkür ediyorum. Atölyemize 2018'den beri faal durumda ve engellilere eğitim amacında sürdürülmekte. Burada onlara en azından kurslar verilmekte. Onların ileriki zamanlarda sosyalleşmesini sağlamakta. Ve biz dernek olarak da onları bütün İskenderun'daki engel kardeşlerimizi böyle bir atölyeye gelip burada eğitim almalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü evde oturmakla hiçbir şey çözülmüyor. Önemli olan burada gelip bu şeyler yapıp ve buradaki o ürünlerle nasıl çaba harcadıklarını, azimlerinin ne olduklarını görmesini istiyoruz biz bu konuda yeniden. Ama dediğim gibi İskenderun'da hiçbir engel aşılmayacak değildir, aşılır. Asıl aşılmayan engeller beyindeki engellerdir.
Psikososyal destek veriyormuşuz. Haberim yok.